Merhaba arkadaşlar, HisseLongcu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her hafta pazar günü olduğu gibi yine kısa vadede hızlı yükseliş sağlayabilecek birkaç hisseden bahsedeceğim. Mevcutta listemizde olan hisseler var. Şu an elimizde üç tane hisse kaldı. Bu hafta iki hisse daha ekleyeceğiz arkadaşlar. Ama hepsinden önce endeksimizin güncel analizini yapacağız. Öncesinde dünkü videoma göstermiş olduğunuz ilgi için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. İzlememiş olan arkadaşlar için şuraya yukarı kart bırakıyorum. Oradan tıklayıp izleyebilirsiniz. Ayrıca yorumlar kısmına linkini sabitleyeceğim. Oradan da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yine videonun sonundaki kartlarda da çünkü uzun vade için çok güzel kazançlar sağlayabileceğimiz ve on dört hisseden oluşan oluşturduğumuz portföyün videosuna ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yine bu video için de beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Sizin beğeni ve yorumlarınızla videomuz daha fazla kişiye ulaşabilir hale geliyor. Şimdi başlamadan önce burada anlatılanların yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatmak istiyorum. Tamamen eğitim amaçlıdır. Öncelikli olarak endeksimizin analiziyle başlıyoruz. Arkadaşlar endeksimizde uzun zamandır süregelen yatay bir seyir vardı. Ne demiştik? Alt tarafta dokuz bin altı yüz on iki, üst tarafta ise on bin yüz yirmi bir seviyesi. Bu iki seviye arasında bakın yirmi beş Kasım tarihinden bu yana gidip geliyordu. Geçtiğimiz hafta bu seviye aşağı yönlü kırıldı. yirmi dört Şubat tarihinde bu seviye aşağı yönlü kırılmış oldu arkadaşlar. Akabinde dedik ki Ichimoku bulutumuzun dip seviyesi var. dokuz bin dört yüz yirmi üç seviyesi. Buralardan destek bulabilir dedik. Geçmişte bu seviye direnç olarak çalışmış dedik arkadaşlar on beş Kasım tarihinde ve buradan destek bulduğunu görüyoruz. Şu anda gelmiş olduğu noktada şöyle yakınlaştıralım. dört saatlik Kaufman hareketli ortalamasının altında kapanış yapmış oldu. Şu an yine dokuz bin altı yüz on iki seviyesi destek seviyemiz arkadaşlar. Bu seviyeyi takip edeceğiz. Şöyle bir regresyon kanalı çizdim arkadaşlar. Düşen regresyon kanalı. Baktığımızda bu regresyon kanalı yukarı yönlü kırılmadan ben yeni girişler için uygun bulmuyorum. Diğer videoda bahsetmiş olduğum hisseler kısa vade için böyle yüzde üç, yüzde beş kazançlar sağlayabileceğimiz hisseler arkadaşlar. Onun dışında dokuz bin sekiz yüz dokuz günlük Kaufman hareketli ortalaması yukarı yönlü kırılmadan yeni girişler için önermiyorum. Bu kırılım gerçekleşirse önümüzdeki dönemde tekrardan on bin yüz yirmi bir seviyesine doğru yükselişlerin gelebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Öncesinde şuralarda direnç olarak çalışmış dokuz bin dokuz yüz otuz dokuz seviyesi buralarda yine dirençle de karşılaşabilir. on bin yüz yirmi bir seviyesinin önümüzdeki dönemde yukarı yönlü kırarsa bu sefer de on bin sekiz yüz yirmi beş seviyesi hedef seviyemiz olacak arkadaşlar. Bakalım birlikte takip ediyor olacağız. Tabii her şeyden önce dediğim gibi düşen kanalın yukarı yönlü kırılması lazım. Bunun için de dokuz bin sekiz yüz dokuz, dokuz bin sekiz yüz on bu seviyelerin üzerinde iki defa yükselişle kapanış yaptığını görmemiz lazım arkadaşlar. Şimdi mevcutta listemizde olan hisselerle devam ediyoruz. üç hissemiz var mevcutta listemizde. Geçtiğimiz haftalarda söylediğimiz hisseler arkadaşlar bunlar. Güzel kazançlar elde ettiğimiz hisseler. Bu hafta yine bu üç hisseye baktıktan sonra iki yeni hisse ekleyeceğiz. Videoyu izlemeye devam edin lütfen.
Halk Bankası'na baktığımızda Halk Bankası'nda alım yapılabilir dediğimiz seviyeden yirmi yedi Aralık tarihinde söylemişiz arkadaşlar. Günümüze yüzde on yedi nokta doksan sekizlik güzel bir karlılık içerisindeyiz. Günlük kapan hareketli ortalamasının üzerinde tutunduğunu, hatta altına sarkmaların olduğunu, bizim stop seviyemiz olan on sekiz nokta altmış altı seviyesinin altına düşmediğini görüyoruz. on sekiz nokta altmış altı seviyesini üç defa hatta dört defa denedi arkadaşlar geçtiğimiz günlerde. Tekrar desteğini aldı, yönünü yukarı çevirdi. Şu an ilk etapta on dokuz nokta seksen altı seviyesine doğru hareket gelmesini beklerim. Eğer ki bu seviye yukarı yönlü kırarsa, burada daha önce dirençle karşılaşmış, oraya da bir yatay çizgi çekelim. yirmi nokta seksen dört seviyesi arkadaşlar, buraya doğru tekrardan yükseliş gelebilir. Bu sefer burayı geçerse yirmi üç nokta otuz iki seviyesi hedef seviyemiz haline gelecektir. Negatif bir senaryoda yine şu anda takip etmemiz gereken seviye stop seviyemiz on sekiz nokta altmış üç seviyesi. Bu seviye aşağı yönlü kırılıyorsa on yedi nokta altmış beş seviyesine doğru düşüşler görebiliriz. Bu seviyenin de aşağı yönlü kırılmasıyla birlikte on altı nokta doksan sekiz seviyesinde ayrıca bir desteğimiz var. Tekfen hissesine geçelim. Tekfen hissesini geçtiğimiz hafta pazar günü söylemiştim. Takip seviyesi olarak da altmış sekiz nokta otuz beş seviyesindeki Fibonacci desteğini söylemiştim. Bunu aşağı yönlü kırmayı birçok kez geçtiğimiz hafta denedi. Fakat başaramadı, yönünü yukarı çevirdi. İlk etapta gidebileceği seviye olarak yetmiş bir nokta kırk seviyelerini vermiştim arkadaşlar. Bunun üzerine attı ama kapanışın altında yaptı. Şimdi pazartesi günü günü takip etmek lazım. Pazartesi günü düşüşle devam ediyorsa, böyle açılışta birkaç saat bakın arkadaşlar, eğer düşüş geliyorsa stop olmakta fayda olacağını düşünüyorum. Bakın yapmış olduğu mum düşüş yönlü devam edeceğini gösteren bir mum. Tabi her zaman böyle olmaz. O yüzden kesin bir şey söyleyemiyoruz. Ayrıca V I X F I X indikatöründe de gücünün kaybolduğunu görüyoruz. Bakın gri mumlar boyu çok kısalmış. Kahverengi mum da altında kalmış. İsteyen arkadaşlar direkt pazartesi günü açılışta satabilirler. Biraz daha riske girebilirim diyenler birkaç saat bekleyebilir. Eğer yükselişte devam ediyorsa problem yok. Ama düşüşte devam ediyorsa stop olmakta fayda olacağını düşünüyorum. Ya da bir hareketli ortalamanın kırılmasına göre takip edeceğim diyorsanız ya da yine koymuş olduğumuz Fibonacci desteğimiz altmış sekiz nokta otuz beş seviyesi aşağı yönlü kırılacak, aşağı yönlü kırılırsa stop olacağım diyorsanız bunu da takip edebilirsiniz. Tabii altmış sekiz nokta otuz beş seviyesi aşağı yönlü kırıldığında bu sefer pozisyonunuzu zararda kapatmak durumunda kalırsınız arkadaşlar. Şu anda yüzde iki nokta doksan ikilik karlılık içerisinde. Eğer ki yetmiş bir nokta otuz beş seviyesini yetmiş bir nokta kırk seviyesini yukarı yönlü kırarsa önümüzdeki dönemde yetmiş dört nokta otuz seviyesine doğru ilk etapta yükselişlerin gelebileceğini düşünüyorum. Evet, İş Bankası hissesine geçelim. İş Bankası'na geçtiğimizde bu hisseyi de geçtiğimiz hafta pazar günü yaptığım videoda söylemiştim arkadaşlar. Evet ve videoda dedik ki takip seviyemiz on dört nokta otuz yedi seviyesi. Bu seviyede Fibonacci desteğimiz var. Pazartesi günü bunun altında kapatıp salı günü tekrar üzerine attı ve buradan desteğini aldığını gördük arkadaşlar. Sonrasında gelen yükselişlerle birlikte on beş nokta yirmi beş seviyelerine doğru, düzeltiyorum, on beş nokta on yedi seviyelerine doğru yükselişlerin gelebileceğini söylemiştim. Nitekim böyle de oldu, hatta üzerine de açtı. İlk gün kapanışını yirmi yedi Şubat tarihinde yaptı. Cuma günü gelen düşüşte tam da belirtmiş olduğum seviyede, yani on beş nokta on yedi seviyesinde kapanış yaptı arkadaşlar. Ve aynı zamanda üç farklı indikatörde uyumsuzluk oluştu. Şimdi pazartesi günü takip etmek lazım. Eğer pazartesi günü yükseliş gelirse ve on beş nokta yirmi sekiz seviyelerinin üzerinde bir kapanış olursa önümüzdeki dönemde on altı nokta otuz iki seviyesine doğru yükselişlerin devam etmesini beklerim arkadaşlar. Eğer ki pazartesi günü bir düşüş gelirse bu sefer de stop olunabilir veyahut da dört saatlik Kaufman hareketli ortalaması takip edilebilir. O da şu anda on dört nokta yetmiş altı seviyesinde. Bu seviye aşağı yönlü kırılıyorsa yine burada da stop olunabilir. Ayrıca V I X Fix indikatöründe de gücünün çok kaybolduğunu, azaldığını görüyoruz. Risklidir arkadaşlar. Düşüşler devam edebilir. Ben bu hissede cuma günü stop oldum ama dediğim gibi pazartesi gününde bir takip edilebilir. Alım yapılabilir dediğimiz seviyeden günümüzde şu anda yüzde beş nokta on ikilik karlılık içerisinde. Şimdi bu hafta listemize ekleyebileceğimiz yeni hangi hisseler var? Hemen hep birlikte bunlara bakalım. Evet, iki hisse belirledim arkadaşlar. Bir tanesi Vakıfbank, diğeri de E K G O hisseleri. Evet, Vakıfbank hissesinde evet, şöyle öncelikli bir Fibonacci çalışması yapalım. Bir haftalık grafiğimize gidiyoruz. Şu dipten şu zirveye bir çalışma yapsak. Evet, günlüğe geçelim. Evet, fena değil gibi arkadaşlar. Şimdi şurada tam da günlük Kaufman hareketli ortalamamız yirmi beş nokta yetmiş iki seviyesinin çok hafif üzerinde bir Fibonacci desteğimiz var arkadaşlar. yirmi beş nokta yetmiş sekiz seviyesi. Gireceğiniz yeni alımlarda bu seviye aşağı yönlü kırılırsa stop olmakta fayda var. yirmi beş nokta yetmiş sekiz seviyesi. Pazartesi günü açılışla birlikte diyelim ki alım yaptınız. yirmi beş nokta yetmiş sekiz seviyesi aşağı yönlü kırıldı. Stop oluyoruz arkadaşlar. Böyle bir durumda yirmi dört nokta elli iki seviyelerine doğru düşüşler görülebilir. Ya da yükselişle devam ettiğini düşünelim. Alımımızı yaptık. Yükseliş yapıyor. Bu sefer de tekrardan yirmi yedi nokta doksan iki seviyesine doğru yükselişlerin gelebileceğini düşünüyorum. Birlikte takip edeceğiz. Buralardan alım denenebileceğini düşünüyorum arkadaşlar Vakıfbank hissesi için. Evet, bir diğer hissemiz E K G O hissesi arkadaşlar. Evet, E K G O hissesinde Super Trend indikatörümüz on sekiz Şubat iki bin yirmi beş tarihinde ala döndü. Fakat arkasından çok ciddi bir düşüş geldi. Buradaki on üç nokta seksen sekiz seviyesindeki Fibonacci desteğinin de altında kapanışlar gördük. Fakat sonrasında son üç gün boyunca yükseliş geldi arkadaşlar. Günlük Kaufman hareketli ortalaması on dört nokta sıfır iki seviyesinde, bunu da üzerinde kapattı. on dört nokta on üç seviyesindeki dört saatlik Kaufman hareketli ortalamasının da üzerinde kapattı. iki saatlik Kaufman hareketli ortalamasının da üzerinde kapattı. Şu anda yükselişin devam etmemesi için herhangi bir problem gözükmüyor arkadaşlar. Ve ilk etapta E K G O hissesi için şöyle baktığımızda on dört nokta doksan bir seviyesine doğru yükseliş gelmesini bekliyorum. Şöyle baktığımızda yüzde üç nokta altmış üçlük bir yükselişe tekabül ediyor arkadaşlar. Burayı geçemeyebilir. Buradan tekrar dirençle karşılaşabilir. Buradan dönüş görüyorsak stop olacağız arkadaşlar. on dört nokta doksan bir seviyesine geldikten sonra buradan geri dönüş görüyorsak stop olacağız. Şu anda fiyatımız on dört nokta kırk.
Buradan girdiğimiz bir pozisyonda da on üç nokta seksen yedi Fibonacci desteğimiz aşağı yönlü kırılırsa yine stop olacağız. Zarara bakmadan stop olacağız. Böyle bir durum gerçekleşirse önümüzdeki dönemde on iki nokta seksen beş seviyelerine doğru düşüşler görebiliriz. Dikkatli olmak lazım. Birlikte takip edeceğiz arkadaşlar. Eğer ki on dört nokta doksan bir seviyesini yukarı yönlü kırabilirse, yani üzerinde iki gün yükselişle kapanış yapabilirse on altı nokta yirmi seviyesine doğru yükselişlerin devam etmesini bekliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Hafta ortasında tekrardan mevcut listemizdeki hisselerin son durumlarını değerlendireceğim ve güncel endeks analizi de yapacağım. Kaçırmamak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.